Birlikte Mehmet'le oyun oynayacağız. Ee, şimdi Mehmet hangi karakter aldı? Rosa'yı aldı. Ee, dur bakayım, ben de görevlerime bakayım. Tamam, biz de Rosa'yı, aman Shelly'yi aldı, biz Rosa'yı alalım. Tamam. Hazır mı veriyor? Tamam. Evet. Bugün görevleri yaptıktan sonra bir de klan açacağız. Klana da gelin mümkünse. Vay da neyse. Hadi Mehmet alırsın. Gol yemeyelim. Oo, kötü verdi. İnşallah gol olmaz. İnşallah gol olmaz. Has. Tövbe tövbe. Yeter. Gol de öldü değil mi? Yapma be. Üf. Of. Dur Mehmet'e ben bir yazayım. Niye? Yenildin. Bakalım ne diyecek, görevlere odaklandım. İnşallah böyle kazanırız ya. Hadi be. Kök kötü oldu bu ya. Tut. Ya üf. Topu tutamadı ya. Oo, güzel oldu bu.
Hadi inşallah bunu da alırız. Hadi. Hadi, hadi. Yapma be. Hadi inşallah gol atarız. Hayır, hayır, hayır. Şey, yapma be. Kötü oldu bu. Hadi. Oha, çüş, haritaya bak lan. E biz buradan nasıl geçeceğiz? Ben burada kaldım. <laughs> Güzel. Emir gol attı. Teşekkürler Emir. Hadi oğlum gol atak. Hadi gol at. Hadi gol at. Lan topu al, topu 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 al. Mehmet hadi Mehmet. Mehmet hadi alırsın. Alırsın. Buna da buradan teşekkürler. <laughs> Kendi kalesine gol attı. <laughs> Nasıl yenildik? Nasıl ya? Nasıl yenildik? Tamam. Bu da kalk biz neyse. Evet dur gidelim. Hadi, hadi bakalım. Hadi gol atarsın inşallah Emir. Hadi, hadi gol gelmesin hadi. iki bir. Yapma, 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 bu olmasın. Hadi be. Yetişemedik neyse.
Hadi be. Gol olacak. Gol olacak. Tutun. Tutun. Oo. Ya. Of. Ne olsun orada? Ha, aynı. Evet, şimdi kulübü açalım. Evet, kulüp. Biz buradaydık tabi. Evet. Kulüp oluştur. Rozet. Rozet ne olsun? Kaç biz ne şu anda? Dur bir dakika. Dur bakayım. Neredeydik o? Savaşçılar. Girdik. Heh, sarı. Sarı. Hmm. B. Mega. Gereken kupada ve bin kupa olsun hadi. Evet, oluştur diyelim. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar kulübümüze. bin kupa haberiniz olsun. Zaman gelirse düşürürüz. Hadi Mehmet, seni bekliyoruz.
Hadi be, neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıralım. Maç bittikten sonra da Mehmet'e diyeceğim kulübe gelsin. Siz de kulübe gelmek istiyorsanız YouTube'e dün neydi kulübün ismi? Evet, gördüğünüz gibi YouTube Mega yazıyor. Oradan görür gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.